He, asansör geliyor. Sağlık ocağına ilaç yazdırmaya gideceğiz. O bakımdan. He, bak ne ilginç değil mi? Sağlık ocağına ilaç yazdırmaya gidiyoruz. Ortam sakin. Bak önümde, arkamda, sağımda, solumda kimse yok. Biz bizeyiz. Nasıl gidiyor? Hava da İzmir'de affedersiniz hafiften gavur kıvamına gelmiş. Cayır cayır. Bakalım ha. Oo. Sayfiyeciler şanslı sayfiyeciler. Biz sayfiyeyi sevmiyoruz. Yani kırk yılda bir işte üç dört gün veya beş günlüğüne bir otele kaçıyoruz. O bize göre uzun tatil oluyor kardeşim. Şu ilacı da bir yazdırıp gelelim de uzun bir sohbet çekelim be, değil mi? Harbi şu ilacı bir yazdırıp gelelim. Kahvemizi, cuaramızı serbest, sansürsüz uzun bir sohbet çekelim dostlar. Haydi görüşürüz. Ben sağlık ocağına kaçar.